Hocam soldan başlıyorum. Debriyaj, e, fren, gaz. E, şuraya geldiğimizde yukarı doğru çektiğimizde sağ sinyal, aşağı doğru çektiğimizde sol sinyal. E, sıfırda şu an. Böyle yapınca park lambası, kısa farlar, kendimize doğru çektiğimizde uzun far. Ee, buraya geldiğimizde sıfırda hocam. Ee,
Silecekler çalışıyor.
silecekler. Ee, sileceği şöyle yaptığımızda su fışkırıyor.
Arka sileceğe, evet.
Ee, başka ne?
Yukarı kaldırıyorsunuz.
Ee, sinyal şöyle.
Sinyal verir gibi. Yukarı kaldırın. Ön silecek çalışıyor.
Şöyle de
Kendinize doğru çektiğinizde de
çekip bıraktığımda da
selektör yapıyor gibi çektiğinizde ön cama su sıkıyor.
tamam. Ee, şurada
Aynı ayar yerimiz var.
şurada ayna ayar yerimiz var. Ee, şu an sıfırda. Sağa çektiğimizde sağ aynı aynayı ayarlıyoruz.
Enerji gidiyor.
Ee, sola çektiğimizde sola enerji gidip sola aynamızı ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Ee, vitesimiz beş ileri bir geri.
Kaç vites aracımız?
Ee, iki fren.
Evet. Bir el.
Bir ayak bir de el freni.
El frenini indirirken düğmeyi kaldırıyoruz.
Hafif düğmeyi kaldırıp hafif bir indiriyoruz.
Düğmeye bastıktan sonra indiriyoruz. Daha sonra kontağı açın. Çalıştırmayın. Kapayın. Işık gelsin.
Hı, tamam.
Açın kontağı. Ekranı tanıtıyoruz.
Ee, şurada ünlem işareti var. El freni e, işareti.
Evet.
Altındaki motor işareti.
İşareti.
E, şu önümüzde gördüğümüzde emniyet kemerinin işareti.
Sol taraftaki
Sol taraftaki hız devrimiz.
hız göstergemiz,
E, hız göstergemiz, diğerimizde devir göstergemiz.
devir saati,
Ortadaki sağ taraftaki hararet göstergesi.
motor, evet,
Sol taraftaki de yakıt göstergesi.
yakıt göstergesi,
Burada e, dörtlümüz var.
dört sinyal, iç aydınlatma ve kapı camları açma yeri.
İç aydınlatmamız.
Kapatın.